Laptopunuzun klavyesi bir sebepten dolayı bozuldu. Ne yapacaksınız? Değiştirmek zorundasınız. Ama bu çok uzun bir işlem. Kahvenizi alın ve izlemeye başlayın. Gördüğünüz buradaki bütün devre elemanlarını sökeceğim. Çünkü klavye alt tarafta. Laptop bayağı pismiş. Şuradaki tozlara bakın. Bu ne böyle? Özellikle sıkıştırılmış gibi. Bütün parçalar çıktı. Şimdi alt kasayı üst kasadan ayırıyorum. Şimdi klavyeyi değiştirme zamanı. Gördüğünüz bu perçinlerin hepsi çıkmak zorunda. Bunlar plastik perçin ve yerine tekrardan monte edilmesi için plastik kaynak gerekiyor. Klavye koruması yani alüminyum parçayı çıkartıyorum. Klavye söküldü. Şimdi yeni klavyeyi takma zamanı. İşte yeni klavye. Eğer plastikleri eritecek havyanız yoksa bu iş çok zor olacaktır. Bu işlem biraz zor ve sabır isteyen bir iş. Klavyenin montajı bitti. Her şey güzel gözüküyor. Şimdi diğer parçaların hepsini takacağım ve montajı tamamıyla bitireceğim. Oo, güzel gözüküyor. Açıl Windows. Windows. Klavye testi başarılı. Bütün tuşlar basıyor. Bu tarz içeriklerin devamı için takipte kalmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Alırım bir like'ını.